Merhaba arkadaşlar. Bugün yine size bir video çekmek istedim. Kısa tanıtımla ilgili. Şimdi bu oyunda ilk başladığımda en nefret ettiğim 15 günlük oynayanlar bilir. 2 haftalık etkinlik süreleri bittikten sonra bu diğer haftanın etkinliğine geçmeden önce durgunlaşma, yani server dinlenmesi diyoruz biz burada. Ama böyle bir durumda her pazartesi başlayan bir Viking olayı var. En başta hiç sevmezdim, nefret ederdim. Yürüyüşlere bile katılmazdım. Ama yalnız oyunda ilerledikten sonra, biraz kendinizi geliştirdikten sonra oyunun en önemli ve en heyecan verici, severek gelmesini beklediğiniz bir etkinlik aslında Viking. Çünkü bu oyunun olmazsa olmazı altın arkadaşlar. Altının geliştirmesi için hem araştırmada hem de generallerinizi yükseltmede, ekipmanları yükseltmede altın kullanıyorsunuz. Bunun için altını en çok kazandığınız yer Vikingler. Mesela bakın, bir araştırma, gelişmiş araştırmayı şu an ben yapıyorum. 95 gün dün başlatmıştım. Aslında birçok hızım var ama sadece hız etkinliğini bekliyorum. Bir sonraki hafta, yani 2 gün sonra hız etkinliği, hız kullanım iade etkinliği başlayacak. Bakın burada gelişmiş yardım isteme 10. Bunu yapmam gerekiyor. Ama bunu yapmam için altın çok önemli arkadaşlar. Bakın mesela 1 milyona yakın altın istiyor. Veya size şöyle göstereyim. Mesela burada bu araştırmayı yapmam için 12 milyon altın istiyor. Yani bu oyunun olmazsa olmazı altın arkadaşlar. Altınlarınızı hiçbir şekilde harcamayın. Bekleyin. Özellikle de ya bekleyin dememin amacı tabii ki bekleyin değil, kullanacaksınız ama bunu da aynı zamanda araştırma için kullanın. Generallerinizi geliştirmek ve ekipmanlarınızı geliştirmek için kullanın. Bu arada benim bir Wi-Fi sorunum oldu arkadaşlar. Bazen oyunda böyle sıkıntılar yaşıyorum ama. Evet arkadaşlar, oyunu kapatıp açmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın, kaydı durdurdum. Tekrar başlattım. Yani dediğim gibi bu oyunun olmazsa olmazı Vikingler. Yani biz büyük bir, yani 317 sunucusunun en büyük klanı, birliği olduğumuz için seviye 50'ye kadar öldürülüyor. Şu an bakın tamamladınız diyor. Diğer birlik üyelerine yardım edin. Seviye 50, 47. Mesela 42'ye yardım edebiliyorum. 43. Aslında 50'ye kadar öldürebiliyorum ama Birçok yaralı askerim oluyor bu sebeple. RSS'leri de verimli kullanmak adına, yani sıfır yaralı aldığım Vikingleri öldürüyorum. Yani dediğim gibi kesinlikle Vikingleri kaçırmayın. Ve özellikle mesela Viking'i başka bir güçlü bir arkadaşınız birlik savaşını başlatıyorsa elinde Baybars'ı olan arkadaşlarımız Baybars'ı kullansın. Özellikle en önemlisi Vikingleri öldürdüğünüzde arkadaşlar bakın 45 seviye Viking mesela Baybars gitmiş, 4 tane altın, normalde 2 veriyor. Burada 2x ile çarptı. Yani Baybars General'in özelliği 2x vermesi. 4 vermiş. Ve en önemlisi malzeme sandığı arkadaşlar. Belki bu ne işimize yarayacak diyebilirsiniz ama yarın ekipman yapmada, yani generallerin üzerindeki ekipmanlarını yapmada bunu kullanacaksınız. Mesela Ahemeniş. Bakın. Bu şekilde ekipmanlarınız olacak. Bunların hepsini yıldızını yükseltmek için de altın kullanıyorsunuz. Yani bütün özellikleri sub generallerim benim aslında bu. Yine Wi-Fi verdi inşallah. Kısa sürede hemen gelir. Bazen sorun yaşıyorum. Geldi. Bakın arkadaşlar, setler. Bu setleri yapmak için malzeme ihtiyacınız var. Dökümhaneden ekipman işlemeniz gerekiyor. Tabi bunun için B12, B13 ve B14 patronlar, ben patron diyorum canavarlara. Onları öldürüp yazmalar, scrolllar kazanmanız gerekiyor. Ya bunu bildiğiniz için size pek açıklamak, yani daha doğrusu detaylı olarak yani alttan basitleştirilmiş şekilde anlatmak istemiyorum. Bakın arkadaşlar, mesela burada diyor ki şu ekipmanları Yiğit Ahemeniş yüzüğü yapabilmeniz için şu ekipmanlara ihtiyacınız var. Ama benim ejderha yazmam yok. Şu an çok az. Bunun için ben özellikle Vikinglere ve patronları öldürmeye odaklanıyorum. Çünkü malzeme lazım arkadaşlar. Bu malzemeler çok nadir düşüyor. Yani toplanması biraz zaman alıyor. Mesela bakın Baybars'ı gönderiyorum ben. O sebeple bunlara dikkat edin. Yani Viking mitinglerini sakın kaçırmayın. Rallilerini. Dediğim gibi arkadaşlar bakın burada bu ipek çantalarında da malzeme alıyorsunuz. Bunlar da var. Ben sadece biriktiriyorum. Çünkü bunlar sadece bir tane belki ekipman yapmak için yeterli oluyor. Belki de en fazla iki tane. Yani bir hafta boyunca bunları biriktiriyorum. Ondan sonra tekrar kullanıyorum. Bu şekilde Viking olayını özellikle de size anlatmak istedim arkadaşlar. Yani Vikingleri kaçırmayın. Kaçırırsanız üzülürsünüz. Özellikle de anlatmamı istediğiniz veya dikkat etmeniz gereken veya da şunu da anlatır mısın dediğiniz bölümler varsa ben aklıma geldikçe, müsait oldukça yapıyorum arkadaşlar. Yani elimden geldiğince her türlü konuda yardımcı olmak istiyorum. Bu konuda yavaş yavaş videolar çekip kısa kısa atacağım size. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve soruları sormayı arkadaşlar çekinmeyin. Yorum olarak yazın, elimden geldiğince cevaplarım. Bakalım bu hafta 2 gün sonra bir etkinlik gelecek. Büyük ihtimalle hız kullanım etkinliği. Dediğim gibi RSS iade etkinliğinde ben RSS biriktirip RSS'leri kullanıyorum. Hız etkinliğinde de hızlarımı kullanıyorum arkadaşlar. Buna özellikle dikkat etmenizde fayda var diyorum. Hepinize Allah'a ısmarlıyorum. İyi günler.